Az önce tekneyi havaya uçurdular baba.
Ne?
Senin geçmişte işlediğim suçun hesabını soruyorlar benden.
Sen de buraya gelmiş benden mi soruyorsun?
Adamlar cinayetten bahsediyorlar. Sana katil diyorlar. Sana sormayıp kime soracağım baba? Bu adamlar çok tehlikeli. Tekneyi havaya uçurmakla kalmayacak bu iş. Seni, kendimi, her şeyini koruyabilmem için ne olduğunu bilmem lazım artık. Bu adamların kim olduğunu biliyorsan bana söylemek zorundasın. Bir gün şirketteyken bana oğluna bile anlatamayacağın sırların olacak demiştin. Sakladığın sır ne? Gerçekten elini kana buladın mı söyle.
Bana böyle bir soru sormaya nasıl cüret edersin?
Sormak zorundayım. Senin benim karşımda itiraf etmeni izlemek istiyorlar. Yoksa
Yoksa ne?
hepimiz tehlikedeyiz. Çok ciddi bir tehlike. Gözleri sürekli üzerimizde. Bana ne yaptığını söyle.
Ben ailemi tehlikeye atacak hiçbir şey yapmadım.
Söyle baba. Dedikleri doğru mu? Babam bir katil mi? Babamı bir saniye bile yalnız bırakma Doğan.
Tamam. Merak etmeyin Harun Bey.
Buyurun müdür bey. Beşiktaş bölgesinden mi? Anladım. Gerisini hallederim. Çok teşekkür ederim. Beşiktaş. Kuruçeşme. Eda Kuruçeşme'de.
Efendim? Ne? Yalnız mı çıktı? Feyyaz Aslanlı yanında değil, öyle mi? Tamam, gözünüzü ayırmayın. Ne yapmaya çalışıyorsun sen Harun?
Alo Batu.
Neredesin Harun? Marinadan fırlayıp nereye gitti?
O yaşıyor. Eda yaşıyor Batu, ölmemiş.
Ölmemiş mi? Nasıl olur? O tekneden sağ mı çıkmış?
Teknede değilmiş. Bunu kim yapıyorsa benimle iğrenç bir oyun oynamaya çalışıyor.
Ne istediklerini öğrenebildin mi?
Sonra konuşuruz Batu. Eda'yı kurtarmak zorundayım.
İyi de nerede olduğunu biliyor musun?
Kuruçeşme'de. Telefondan yerini tespit ettirdim. Birazdan orada olacağım.
Tek başına halledemezsin. Kendini de tehlikeye atma.
Ucunda ölüm bile olsa Eda'yı onların elinden alacağım.
Lütfen dikkatli ol.
Merak etme.
Hemen kızı alın. Gidiyoruz buradan. Kendini ne sanıyorsun sen? Kendini ne sanıyorsun? Bu cesareti nereden buluyorsun ha? Nereden buluyorsun?
Dayan Eda. Seni kurtaracağım. Sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Sensiz olmaya dayanamam. Ne istiyorsun?
Yine geç kaldın Harun Arslan. Eda artık burada değil.
Hala anlamadın. Attığın her adımdan haberim var.
Seni bir gölge gibi izlediğimi söylemiştim. Ne çabuk unuttun.
Sakın ona zarar vereyim deme. Fare deliğine bile saklansan seni yine bulacağım.
Ah ne kadar da korktun. Şimdi beni iyi dinle.
Sana son bir şans vereceğim. Arabana bin ve ben ne dersem onu yap.
Hadi acele et. Zamanın daralıyor. Doğru sahil yoluna in. Telefonunu kapatma.
Güzel. Aferin sana.
Düz devam et. Birazdan ışıklardan sağa döneceksin. Sakın, sakın bir daha arkana bakma.
Son şansını da kaybedersin.
Nereye gidiyoruz?
Sen sadece arabayı sür. Buradan sola dön.
Şimdi durabilirsin.
İlerideki arabayı görüyor musun?
Evet.
Sevdiğin kadın o arabanın içinde. Şimdi babanı ara ve bu...
Buraya gelmesini söyle.
Hayır, bunu yapmayacağım.
Ne?
Bu oyuna artık bir son veriyorum. Hiçbir şey istediğin gibi olmayacak.
Demek sevdiğin kadının ölmesini istiyorsun ha?
Onu hemen bırakmanı istiyorum.
Olduğun yerde kapısına dokunduğun anda onu öldür.
Dur. O arabanı öldürmüş olacaksın.
Sana onu bırak dedim. Bu oyun bitti.
Sen bana emir veremezsin.
Ne olur bırakın.
Bir adım daha atarsan
Kız ölür.
Harun. Harun yapma.
Eğer Eda'yı hemen bırakmazsan benden hiçbir şey elde edemeyeceksin.
bunu yapamazsın.
Senin gibi bir korkan oyuncağı olmayacağım. Ne derdin varsa erkek gibi karşıma çık. Masum bir insanı kendine kalkan yapma. Hadi ne duruyorsun? Çıksana karşıma. Sana 10 saniye. Ve 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Tamam.
Bu sefer sen kazandın Harun Arslan.
Ama emin ol ki
Emin ol ki bu oyun sürecek. Gerçekler yüzüne tokat gibi çarpıncaya dek. Yeniden gör.
görüşeceğiz.
Bekle.
Allah kahretsin. Düşündüğümden daha kurnaz çıktın Harun. Kızı bırakın.
Tamam. Hadi in. Geçti bir tanem. Kurtuldum. Seni kaybettiğimi sandım. Sensiz bir hayat yaşayamam ben. Sensizliğin ne olduğunu gördüm.